Her pazartesi olduğu gibi. Selamlar Yücel Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi haftalar, iyi yayınlar, iyi günler dileyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün özellikle önemli bir veri. Hatta bu hafta aslında büyüme verilerini tüm küreselde de karşılayacağımız bir haftaya giriyoruz ve dolayısıyla bugün kendi tarafımızda 3. çeyrek büyümesini karşılayacağız. Şimdi %5 üzerinde bir beklenti söz konusu, piyasada oluşmuş beklenti, ortalama beklentiye baktığımız zaman %5 civarında 3. çeyrek büyümesi bekleniyor. Burada hem ikinci çeyreğin telafisi, kredi genişlemesinin oldukça yüksek olduğu da bir üçüncü çeyreği yaşadık. Ne dersiniz, beklentiniz ve piyasalar üzerindeki etkisini nasıl değerlendirirsiniz?
Ya biz kurum olarak çeşitli anketlere 5.9 gibi bir büyüme tahminiyle devam ettik ve bu yılın sizin de söylediğiniz gibi doğal olarak kredi büyümesinin de en yoğun olduğu çeyrek olarak bakarsak en güçlü büyüme verisinin 3. çeyrekte olması çok yüksek bir ihtimal. Yani 5 mi olur, 5,5 mu olur bilemiyorum ama yani 5 ile 6 arasında bir veriyle karşı karşıya kalırsak gelen işte perakende satışlardan sanayi üretimine kadar birçok öncü veri setinde aslında bunun sinyalini görüyoruz. Yani kredi büyümesinden ziyade bunun işte konuta, otomotive, zaman zaman ticari anlamda da işte elektronik satışlara dönmesi bizi aslında biraz da bu verinin 3. çeyrek tarafında güçlü kalmasına yönlendiriyor. Hatta yıl genelinde de birinci çeyrek yanılmıyorsam 4,5'tu. İşte ikinci çeyrekte 9.9 bir negatif büyüme gibi düşünürsek aşağı yukarı bu verinin 1 ve 3. çeyrek büyümelerinin ikinci çeyrek negatif büyümesini nötrleyebileceğini konuşuyorduk hep yani daha önceki programlarda. Dolayısıyla buna benzer bir gelişme bekliyorum ve dördüncü çeyrekte de eğer büyüme biraz daha tabii doğal olarak işte belki bugün de konuşacağız bu ekonomik olarak tekrar kısıtlamaların gelmesi, insanların biraz daha pandemi konusunda sosyal faaliyetlerini sürdüremez olması diyelim. Burada bir nebze yani küçülme demesek de bu büyüme ivmesinin 3. çeyrek sonrası biraz da azalması ve yılı belki de 0 ile 0.5 arasında, tabii bugünkü veri çok önemli, bir büyüme ile de kapatabileceğimizi öngörüyoruz açıkçası.
Evet, şimdi özellikle siz de söylediğiniz kısıtlamalarla da aslında bir miktar kısıtlamaların da artırılacağına yönelik piyasa tarafında da beklentiler var. Özellikle bu hafif bir kısıtlama olması ve ardından en son almış olduğumuz vaka sayılarının 30 binin üzerine nüksetmesiyle beraber bugün mesela grup toplantısına gözler biraz daha çevrildi. Oradaki kısıtlamaların, tedbirlerin daha da arttırılacağı yönünde beklentiler de var. Hal böyle olunca yine piyasanın tepkisi nasıl olacaktır?
Yani şimdi baktığımız süreç içerisinde evet, Türkiye tam anlamıyla bir kısıtlamaya girmedi. Yani hafta sonu iş aslında aktivitesini etkilemeyecek bir şekilde bir kısıtlamaya dahil olmuştu. Ama şimdi artan vaka sayıları ile beraber beklenti mesela hafta sonları tekrardan karantina ilan edilmesi. Yani birinci dalgadaki olduğu gibi beklentiler dahilinde gelirse bu kez piyasanın tepkisi nasıl olur?
Şimdi dünyada baktığımızda yani benzer mesela bizden önce daha sıkı karantina önlemleri alan ülkelere ikinci aşamada diyelim, yani ikinci dalga diyebilirsiniz buna veya yaz sonrasında ekonomilerinde her ne kadar biraz daha daralma olabileceği, küçülme olabileceği beklentileri, biraz ekonomik aktivitede azalma olacağı beklentisi olsa da yani para birimleri üzerinden veya borsaları üzerinden baktığınızda tabii ki reel ekonomi burada zarar görmeye her şekilde devam ediyor. Özellikle hizmet sektörü. Ama burada bir panik havası olmadığını görüyoruz. Yani bizde de bu bir iki aylık süreç hep, yani pandemi başladığından beri aslında 15 günlük 1-2 aylık süreler hep önemli olduğu konuşuluyordu ama yanılmıyorsam işte önümüzdeki hafta dünyada aşı çalışmalarını konuştuktan sonra aşı uygulamalarının da hangi sıklıkla ve hangi şirketler tarafında hangi ülkelerde olduğunu konuşmaya başlayacağız. Dolayısıyla Türkiye'nin de bu sürece girerken biraz daha sanki o 1-2 aylık veya 15 günlük bilemiyorum. Çünkü şunu gördük biz, yani toplum olarak bunu da açık ifade etmemiz gerekiyor. Kendimizi pandemi esnasında kontrol etmekte zorlanıyoruz. Yani her ne kadar birçok uyarı olsa da sosyal hayatımızda birçok yaş grubunda farklı psikolojilerle hareketler oluyor ve bu da pandeminin yani kanunda demeyelim ama belli kontroller olmadan kısıtlanması konusunu biraz zorlaştırıyor. O açıdan belki bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın toplantısı sonrası veya sonrasında işte Sağlık Bakanı'nın bazı açıklamaları olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla böyle bir şey olsa bile anlık belki negatif reaksiyonlar olabilir. Ama Türkiye'nin de diğer ülkeler gibi hazır aşının geldiğinin biraz daha böyle sinyalleri ve uygulamaya başlanacağını, yani daha ciddi bir konumda aşılama çalışmasının olacağını düşündüğümüzde yani bunun belki de Mart-Nisan'daki kadar çok böyle agresif bir negatifliğe yol açmasını beklemiyorum. Belki sektörel bazlı bazı işte borsada satışlar olabilir. Kur tarafında kısmi bir talep görme durumu söz konusu olur ama bahsettiğim gibi diğer ülkelerde olmadı. Bizde de aşının ciddi olarak konuşulduğu bir hafta diyelim artık, yani günde değil. Bu dönemde ben çok böyle dalgalı bir yıl sonu geçireceğimizi düşünmüyorum ama mutlaka bir kısa süreli negatiflik etkisi de olabilir ilk etapta.
Peki büyümeye tekrar dönmek istiyorum. Yıl sonu büyüme tahmininizi de almak isterim kurum olarak. Çünkü Burada aslında pandemi öncesinde çok daha büyük beklentiler vardı. Yani %5'in üzerinde rakamları konuşuyorduk. Biz pandemiyle beraber bu kez kredi ivmesinin 3. çeyrekte yaşanması ama daha sonra Merkez Bankası'nın özellikle burada biraz daha kur odaklı, yani enflasyon odaklı perspektifini çevirmesiyle birlikte kredi genişlemesinin daralması, burada enflasyon üzerindeki atılan adımlar 4. çeyrekte bir miktar bunu tekrardan geri aldı ve dolayısıyla yıl sonu beklentiniz nedir?
Şimdi benzer anketlere biz mesela bu ay için veya bu çeyrek için 5.9 bir büyüme öngörürken yıl sonunda da 0.30'luk bir büyüme tahminiyle gittik ki bunu da yani dördüncü çeyreği tabii şu anda gelen verilere baktığımızda ne bir birinci çeyrek ne bir üçüncü çeyrek yani büyüme noktasında, ama aynı zamanda da ikinci çeyrek kadar da biraz önce anlattığım tüm psikoloji içerisinde aslında negatif bir görüntü sergilemiyor. Dolayısıyla örnek veriyorum 3 çeyreği nötrlediğimiz bir yıl gibi gözükürsek ki geçen sene Aralık'ta da 6'ya yakın bir büyüme vardı. Dördüncü çeyreğimizde aşağı yukarı işte 1,5 civarı bir netleşen büyüme, tabii bugünkü veri sonrası olursa işte o zaman biz belki 0 ile 0.50 arasında bir büyüme, yani pozitif tarafta yılı kapamak için daha bugünkü veri sonrası net bir görüntü sergilenebilir. Ama özetlemek gerekirse ben yıl genelinde hep şunu söyledim. Yani Mart, Nisan'dan sonra atılan adımlarla birlikte Türkiye yani hem yabancı hem yerli bazı kuruluşların beklediği gibi büyümede işte -3'ler, -5'lerle yılı kapamayacak, nötr bir büyümeye çok yakın, belki biraz üstünde olabilir. Özellikle dördüncü çeyrek burada önemli. Fakat enflasyonda da beklediğimiz o aşağı yönlü işte 7'ler, 8'ler olmayacak gibi duruyor dedim. Nitekim tahmin ediyorum %12'nin üzerinde bir enflasyon, sıfırın üstünde de bir büyüme. Bu yıla özel, yani hedeflerin neredeyse tamamen değiştiği bu yıla özel bir gerçekleşmeye doğru gidiyoruz. Yani Aralık ayının da bunu çok değiştireceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla yılı 0 ile 0.50 arası diyelim bir pozitif tarafta kapama ihtimalimiz çok daha yüksek gibi duruyor. Tabii bugünkü veri dediğim gibi çok daha az bir zaman kaldı, önemli.
Evet, şimdi yine Yücel Bey bu kez ise yılın sonuna yaklaşırken 2021 beklentilerini de merak ediyoruz. Çünkü önümüzdeki yol haritasının bir miktar daha revize edildiğini görüyoruz. Yani Daha sıkılaştırıcı bir adımla biz 2021'e gireceksek ve şimdi geçen hafta mesela yine Merkez Bankası'nın yılın ikinci finansal istikrar raporunu karşıladık. Özellikle o istikrar raporunun ön sözüne baktığımız zaman da yine enflasyonla mücadeleyle girmişti o rapora. Yani raporun girişinde yine enflasyon vurgusu vardı. Özellikle burada yani enflasyon çözümü gerçekleşmediği sürece yani büyüme vesaire bunları ikinci plana atıldı. Temel nokta enflasyondu. Hal böyle olunca 2021 yılına dair aslında büyüme beklentilerinde de bir miktar daha revize edilmesi gerekiyor gibi geliyor bana. Sizin beklentinizde mesela değişiklik oldu mu? Özellikle bu raporda mesela başkanın enflasyona olan vurgusu dikkat çekiciydi. Siz ne dersiniz buna?
Şimdi şöyle enteresan bir durum var. Hafta sonu bir kurumun, yabancı bir kurumun da dünya geneliyle ilgili ben hep aklımda 3 ile 5, yani %3, %5 arası büyüme tahminleri 2021 için konuşuluyordu. Ama ilk defa %6, hatta 6'nın üzerinde de bir global büyüme üzerinde bir analiz gördüm. Belki yanılıyor olabilirim, başka analizlerde, yorumlar da olabilir ama şu bir gerçek, yani önümüzün hani tüm global piyasalar için konuşuyoruz. Şimdi bir stratejik asgari risk ortaya çıkmazsa 2021'de pandeminin senaryosu üzerinden işte aşı çalışmaları, örnek veriyorum, 6 ay içerisinde neredeyse tüm dünyanın stratejik kişi ve ülkeler içerisinde aşılanması ve bunun işe yaradığını düşünürsek o zaman hani Türkiye'nin de bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri sonrası hızlı bir şekilde kurulların toplanıp Ocak ayından itibaren eğer işte adalet, tarım, ekonomi ve birçok bankacılık tarafı, işte görüyoruz normalleşme adımlarını. Buna öyle ya da böyle, yani gelecek yorumlar, işte bazı kaygılar, bunların hepsini de ekleyerek devam edebilirse Türkiye, yani bu 5 ile 6 arasındaki büyüme eğer global anlamda böyle %5'lere çıkan bir büyüme olacaksa çok daha yukarıda olabilir. Yalnız bir önceki bakanımızın yani hep şeyinde diyelim böyle hedeflerinde veya beklentilerinde biz şunu görüyorduk ki yeni ekonomik programda işte %5, 5, 5 olarak 3 yıllık bir büyüme vardı. Sonra bu yıl revizyonu geldi. Yani burada aşırı bir büyüme de istenmediğini anlıyorum. Yani orayı da belki kredilerle, faiz oranlarıyla biraz dengeleyeceğiz gibi gözüküyor. Ama Türkiye'nin iyimser bir anlamda geçtiğimiz 2 hafta, daha doğrusu 3 hafta önce başlayan ve 2 haftalık süreçte Türkiye'ye giren 1,5 milyar dolarlık bir maddi kaynağın devam ettirilmesi gerekiyor. Bu da kuru aşağı, Bankacılık sektörünü rahatlatan, piyasaları, faizleri rahatlatan ve enflasyonu da bir nebze işte enerji fiyatlarının da bir noktada kaldığını ve enerji çalışmalarının devam ettiğini düşünürsek aşağı doğru baskılayan bir unsur olabilir. İşte o zaman işte enflasyonda belki tek hane görülür ama reformların devam etmesi gerekir. Aynı zamanda da Türkiye %9 enflasyon, %5,7 bir büyümeyle 2021'i kapatabilir. Ama dediğim gibi 2020 bir nebze reform anlamında kayıp bir yıl oldu pandemi kaynaklı. 2021'de tüm bu beklentileri gerçekleştirebilsek. Yani buradan uzaklaşırsak o zaman evet yine büyüyebiliriz. Ama bu sefer enflasyonla ilgili dış kaynakla ilgili sıkıntılarımız devam eder ve pandemi olmasa da pandemiye benzer biraz daha dengesiz bir yıl geçirme şansımız olur. O açıdan yani şöyle söyleyeyim, hani dünyanın ve Türkiye'nin kriz yılı sonrasında 2021'de büyüme kaynaklı önü açık ama Türkiye'nin gerçek sıkıntısı büyümeden, yani büyüme gelirken istediği reformları da enflasyon tarafında veya kalkınma tarafında yabancı ve yerli yatırımcının daha sağlıklı bir ortamda çalışması anlamında atması gerekiyor. Bunların olup olmayacağını şu andan kesin, yani ümidimiz bu. Görmek isteyecektir hem yatırımcılar. Dolayısıyla ben büyümenin Türkiye için sıkıntı olacağını 2021'de düşünmüyorum. Ama enflasyonun kontrol edilmesi anlamında çok daha derin adımlar atılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi Yücel Bey, bir taraftan da aslında borsa açılış beklentisini de merak ediyoruz. Haftayı negatifte kapatmıştı kazancının üzerinde. Bu kez yine analistlerin beklentilerini almak üzere Foreks Haber Editörü Neslihan Köroğlu'na gidiyoruz. Efendim Yücel Tonguç'a geri dönelim tekrardan. Yücel Bey, borsa açılış tahmininde aldığımıza göre özellikle bu süreç içerisinde haftayı negatifle kapattım. Bir düzeltme hareketi mi olacak yoksa burada aslında sona gelindi mi? Bir tarafta da şimdi izleyicilerimizden de yorumlar geliyor. Özellikle şimdi mevduat tarafının biraz daha cazibesini arttırdığına yönelik sanki borsanın bir miktar düzeltme hareketlerinin gelip buradaki aslında mevduatların daha cazip hale geleceğimiz bir döneme mi girdik diye de soru gelmekte. Ne dersiniz? Bu hafta özellikle portföylerde oluşturması gereken hisseler nelerdi? Çünkü bir tarafta da bugün eğer kısıtlamaların geleceğini düşünürsek bu bilgiler dahilinde, bu ihtimaller dahilinde nasıl şekillenir?
Şimdi mevduat tarafı Önemli. Yani Türk yatırımcısı için özellikle altın fiyatlarının da bir nebze aşağı doğru hani son dönemde geldiğini düşünürsek böyle neye yatırım yapayım mantığında olan yatırımcılar için hani getiriyi enflasyon bazlı düşündüğünüzde ne şekilde paramı korurum diye işte döviz ve altındaki sakin duruş bir nebze mevduata doğru yatırımcıları itebiliyor.
Hı hı.
Doğrudur. Fakat özellikle borsa yatırımcısıyla mevduat yatırımcısının da bir nebze farklı kişi ve kurumlar olduğunu ya da farklı beklentilerde olduğunu da söylemek gerekiyor. Ve ben şunu ekleyebilirim. Evet, bir nebze Borsa İstanbul'da bir yorulma emareleri var. Yani özellikle 1325-1350 aralığında, hatta yurt dışı borsalarda da benzer bir durum söz konusu. Aralık ayının biraz daha tatil havasında yani hacimlerin düştüğü, yabancının az olduğu bir Borsa İstanbul görebiliriz dedik. Ama haftaya başlarken eğer hangi sektörler biraz daha ön planda geçen haftadan diye bir soru yöneltilirse şunu gördüm ben. Belki bu Kanal İstanbul'la ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın Cuma günkü ifadeleri sonrası olabilir. Özellikle gayrimenkul yatırım ortaklığı, çimento ve gıda sektörü. Bunun yanı sıra daha önce pandemide biraz daha ön plana çıkmış gıdanın yanına belki biraz da sağlık sektörünü kısmen beklemede ama olabilir gibi bu kısıtlayıcı hamleler gelirse diye söyleyebilirim. Yani gördüğüm bu hafta eğer geçen haftadan kalan 3 ana sektör hareketli olabilecek ne diye düşünürsek bunu pozitif anlamda söylüyorum. Çimento, gayrimenkul ve gıda gibi gözüküyor. Bunun yanı sıra 1325 seviyesi, 1320 seviyesi hatta konuşabiliriz. Çok önemli bir yer. Dolayısıyla ben olsam hani mevduat, altın, döviz ve hisse senedinin dördünü de baktığımda yüksek getirilerden ziyade bir nebze paramı koruyabileceğim ve belki de kritik seviyeler bize konuştuk. İşte 1300-1270 gibi Borsa İstanbul'da. Buralar şu an için kırılmamış olsa bile bir nebze TL'de kalıp olası geri çekilmelerde Borsa İstanbul'da sektör ve hisse bazlı hareketleri yakalamaya çalışabileceğim bir Aralık ayı geçirmek isterim. Dolayısıyla o açıdan ben Borsa İstanbul'da bir nebze geri çekilmenin devam edebileceğini düşünüyorum. Ama şunu da unutmayalım ki o likidite ortamı, o piyasaların sakin ortamı satışlarında çok derin olmaktan ziyade alışlarla her zaman karşılandığı bir piyasadayız hala. Dolayısıyla bir sıkıntı görmüyorum ama bir nebze Realizasyonlar, negatif seans içi görünümler bu haftada devam edebilir. Çünkü çok kritikte bir haftaya girdik. Özellikle merkez bankaları toplantıları öncesinde.
Evet, şimdi yine aslında burada beklentileri alırken bir tarafta da altınla ilgili de yorumlar gelmeye başladı izleyicilerimizden. Altında ciddi anlamda sert satış geliyor. Burada 1850 direncine dikkat çekmiştiniz. Ardından bu desteğin kırıldığı noktada yine sert satışların beraberinde görülebileceğini de söylemiştiniz. Şimdi geldiğimiz seviyelere bakılırsa yani 1700'lü seviyelerdeyiz tekrardan. Bu kez buradan aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu açıklama da mesela burada etkili oldu. Evet, aşı haberleriyle alakalı olumlu gelişmeler var. Tünelin sonundaki o ışık görüldü şeklinde yine bu aşı haberleri bir nevi sert geri çekilmeyi de yaşattı. Nasıl sert yükseliş yaşandığı gibi. Ne dersiniz altınla alakalı? Altın ons tarafındaki kayıpların devamını bekliyor musunuz?
Şimdi yatırımcılar için tekrar edeyim, geçen hafta da benzer bir ifade kullandım diye hatırlıyorum. İşte aşı haberi, risk, riskli varlık, güvenli liman. Altını böyle düşünürsek son 3-3,5 aylık dönemde işte her şey bitti mi, daha iyiye mi gidiyoruz gibi altın niye düşüyor? O zaman fiyatlar biraz yanıltıcı olabilir. Ben şöyle düşünüyorum. 2011 yani 2008, 2011 ve 2011 sonrası altın fiyatı grafiğine yatırımcılar baktığında acaba benzer bir durum içerisinde miyiz? Yani son 3,5 ay içerisinde bir talep artışı olmadan fiyat yükselişleri geldiyse bu bir zirve onayıdır. Ve dikkat ediyorsanız da 1-2 aydır, ben 2,5 senedir altının çok iyi bir yatırım tercihi olduğunu söylüyordum ama 1-2 aydır eğer bunu değiştirecek bir şey olmazsa ben altının yukarı hareketler zaman zaman olsa bile işte teşvik destek paketleriyle ne bileyim zaman zaman ekonomik kapanmaların etkisiyle vesaire şu an için ivmenin para girişi noktasında aşağı doğru devam ettiğini görüyorum. Ve bu noktada 1850 ise önceki zirve denemeleri yapabileceği yerler. Şimdi de 1795 olarak bakıyorum. Ama 1765 önemli bir, hani en azından 1600-1800 arasında bir bölge olarak görürsek dolar endeksinin de 91.70 yani 1 Eylül seviyesine doğru geldiğini şöyle bir aklımızda düşünürsek o zaman buradan tepki hareketleri gelmesi normal. Hatta 1800'lerin üzerine tekrar geçilmesi, 1850'lere gidilmesi normal. Ama önümüzdeki 10-12 ay içerisinde buradan ya 2300-2500 hareketi olacak ki bunun için 1920'nin üstünde net bir şekilde tekrar kalınması lazım. Bu bir senaryodur.
Ya da 2011 ve sonrası gibi yükselişler, satış fırsatı ve devamlı aşağı doğru ivmelenen bir ons altın hareketi olacak. Ama bu neredeyse uzun bir 2-3 yıllık süreç alacak gibi gözüküyor. O açıdan teknik olarak 1765 tutabilir bugün. 1795'e doğru belki kısa süreli tepkiler olabilir. Ama ben yükselişlerin özellikle 1850 hatta 1920 geçilmediği sürece yine de sınırlı bir ivme yakalayacağını ve altının para girişi olmadığı sürece aşağı doğru hareketinin devam edeceğini düşünüyorum.
Evet, şimdi bir tarafta da aslında dolar endeksindeki düşüşten de bahsettiniz. Dolar endeksinin geldiği seviye Mayıs 2018'in 18'den beri en düşük seviyelere kadar test ettiğini de söyleyebiliriz. Şimdi an itibariyle bakıyorum 91 seviyesinde ve dolayısıyla buradaki geri çekilme devam ediyor. Bir tarafta da gözler kurda. Kura baktığımız zaman şu an biraz daha denge arayışında gibi. Özellikle aslında burada atılan adımlarda işe yaramış gibi görülüyor. Bundan böyle piyasanın beklediği hikaye kaldı mı artık? Şimdi net bir somut adım daha piyasanın istediği bir şey var mı artık? Ve kur tarafındaki beklentiniz nedir?
Şimdi kurda çok net şunu söyleyeyim. Bu faiz ve mevduat oranları, 1,5 milyar dolarlık 2 haftalık para girişi ve özellikle Türkiye'nin reform konusunda beklentisinin devam etmesi ve dünya piyasalarında bir nebze Amerika'dan diyelim, yani Amerikan dolarından çıkan paranın gelişmekte olan ülkelere kısmen girmesi kur tarafını 7.58 arasına oturtmuş gibi gözüküyor.
Evet.
Benim beklentim yani Aralık ayının da sakin bir yıl sonu, inşallah tabii 2021 sonunu artık son ayında da çok sürpriz beklentiler olmazsa geçirebileceğimiz noktasında, böyle bir durumda da yani kurun ben 7.70, 7.95, 7.65, 7.95 arasında işte iyimser, kötümser senaryolar içerisinde dalgalanabileceğini düşünüyorum. Yani yıl sonu için 7.97, 7.95 gibi bir kapanış beklentimiz var ama bu yılın son 1-2 gününde bazı teknik seviyelerin görülmesiyle ilgili olabilir. Aralık ayı genelinde bence Cuma günküne benzer, Perşembe günküne benzer hareketlerle devam edeceğiz gibi duruyor. Ben bu noktada kurun çok hızlı bir şekilde yükseliş göstermesini beklemiyorum. Ama atacağımız adımları beklerken de 7.50'nin çok altına gelecek gibi de bir görüntüsü olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Evet, şimdi petrol tarafında da bir miktar aslında burada da hareketlenme oldu. Geçen hafta 50 dolar sınırını konuşurken bu kez tekrardan bugün yine önemli bir toplantı var. Aslında gün önemli bir gün. OPEC toplantısı var ve toplantı öncesinde herhangi bir ön anlaşma da yapılmadı, yapılamadı. Dolayısıyla buradaki bir miktar satış da getirdi beraberinde.
Burayı nasıl değerlendirirsiniz? Aşı haberleri, işte yapılan uluslararası kuruluşlardan büyümeye yönelik iyimser beklentilerle birlikte şekillenmişti ve Brent petrol tarafında ve ham petrol tarafında ciddi de hareketlenme vardı derken bugün beraberinde satışı getirdi OPEC toplantısı öncesinde, ne dersiniz?
Bence teknik bir geri çekilme oluyor. Yani önümüzdeki yıl eğer konuştuğumuz konuların %60-70'i bile gerçekleşse petrol fiyatlarının daha yukarıda olması çok daha doğal olacaktır. İşte 49 dolar var, 53 dolar var, 60 dolar var. Yani aşağı yukarı 45 doların üstündeki durabileceği, biraz daha dinlenebileceği bölgeler buralarıydı ki 49'u da dolar bazlı baktığımızda şu an için Brent tarafında bahsettiğiniz toplantının öncesindeki tabii aşı haberleri vesaire etkiledi. Ama burada da acaba bir değişim olur mu? Yani çünkü petrol ne zaman yukarı gitse OPEC, OPEC dışı ülkeler veya dünya genelindeki üretimin ne kadar kısılacağı veya kısılmanın ertelenip ertelenmeyeceği konuları hep gündeme gelmeye devam edecektir. Böyle bir toplantı öncesinde ben 45-49 dolar arasında petrolün bekleyeceğini düşünüyorum. Hani yıl sonunda 49 dolarların çok üstünü beklemiyorum ama 43.80 ile 45 dolarlar sanki olası diyelim bir kötümser senaryo, biraz daha işte büyümeyle ilgili olası negatiflik belki gelirse kısa dönem içerisinde veya üretimin hızlı artabileceği, Amerika'nın devreye girebileceği bir senaryo içerisinde ya o zaman 43 işte 80'lere kadar bir geri çekilmede teknik olarak çok normal gibi duruyor. Ama burada yön yukarı şu an için ve geri çekilmeler nasıl ki altında tam tersini söylüyorsak şu an için petrolde yön yukarı, geri çekilmeler kısa vadede alım fırsatı ama doğru destek seviyelerini bularak orası da hani 45, 43.80 ve belki 46.50 gibi kısa vadeli destek bölgeleri takip edilebilir. Petrolde de aşağı yönlü bir kriz hani şu an için beklemiyorum ama fiyatların dengeli bir yükseliş göstermesi de bu OPEC kararları ve OPEC dışı ülkelerle üretim ve talebin yıl içinde artışının devamlı dengelenmek istenmesi durumundan dolayı.
Evet, Yücel Bey, çok teşekkür ediyoruz bu haftalıkta aktarmış olduğunuz değerli görüşler için diyelim. Efendim, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş'la her pazartesi olduğu gibi haftaya ilişkin beklentileri de karşıladık. Programımızın sonuna geldik. Birazdan ilk seansta Perihan Tantu sizlerle olacak. Hoşçakalın.